Hı. Buradan girelim mi?
Girelim.
Şimdi ilk sokaktan sola döneceğiz. Öyle gidelim değil mi?
Evet evet. Şu an işte okey.
Şuradayız.
Aynen.
Hadi burada biraz tempo. Sona geldik. Buralarda olabilir. Ne diyor? otuz dört numara. Ne bu? Güneybatı.
Evet.
Şu neydi? Çit mi? Şunlar olabilir mi?
Şurada bir yerde ya. Aha şurada. Solda.
Tam ne dedim ama çit dedim. <laughs> Hemen çek ediyoruz. otuz dört numara. Şimdi iki şu buradan gidelim bence. Ana patika.
Evet yukarıda. Burası burası. Aynen.
Yok sağdan da var mı diye.
Çok sağdan şeyin suyun diğer tarafına geçiyorsun sağdan.
Oradan da gidiş var da.
Var da bence ha. Tabii iki suyun neresinde bilmiyoruz.
Neresinde bilmiyoruz.
Bence sağında sanki.
Şu neydi? Kaya mıydı bu?
Hangisi? Tepe galiba.
Onun doğusunda diyor ama otuz üç numara. Çok da uzak değil.
Çok yakında.
Aynen. İki tane aslında suyun kesişim yeri diye bakabiliriz. Oraya, ha şu mu acaba?
Olur. Başka olamaz. O. Bak suyun diğer tarafındaymış.
Aşağıdan mı geçiyor?
Evet.
Şu aşağıdan mı geçsek daha iyi?
Yukarıdan
Hadi sen oradan ben bulurum. Şimdi. Üç numara. Gel.
tepenin diğer tarafında.
Nereden?
otuz beş.
Aynen.
Yola çıkamayız.
Yok yok.
Çünkü yoldan köprü yok.
Ya. Geri var mı bilmiyorum.
Ya tabii biraz olabilir de.
Biraz yok. Ya da daha ilerisinden döneceğiz. Oradan var gösteriyor şu.
Ne, ne diyor, nasıl yapalım?
Burada ne diyor? Önümüze çıkarız gibi ya. Tepe mi var? Bir.
Büyük ihtimalle gibi.
O zaman karşıya mı geçeceğiz?
Hayır.
Yo, burada evet, evet bu hizada.
Burada solda tepeye çıkacağız bence. Kuzeyinde diyor. Bak şu ben. Dur, o bent değil. O daha geride. Gölet daha geride kalındı.
Şurası şu ev değil mi? Bak.
Heh, dur şeyi kaybettim. Orada değiliz biz aslında, şuralardayız. Çünkü iri gölet kayboldu ya.
O zaman
Şuradan bak yukarı çıkan bir patika var. Şu şu değil mi?
anlattığına göre evet o.
Öyle diyelim. Ben çıkalım. Orada galiba.
Evet evet burada ya.
Gördüm.
Bravo.
Neyse çok kaybetmedik.
Evet biraz fazla gitmişiz.
Bak, bir tane sinek var. Beni takip ediyor. Oraya nasıl geçtim? Ama. <laughs> otuz yedi değil mi?
Bakacağım. Bir dakika, burası çok dik. Bir gelme arkama.
Tamam.
Evet. Yukarıdan dolaşabilirsin. Yukarısı çok rahat.
Yok. Ben buradan inemem. Evet.
Dur. <laughs> Bir nefes alayım. Thank you.
Bir de ormana pislemeseler.
Ah ah. Bir sonrakinde şey yapabiliriz. elli bin like gelirse <laughs> çöpleri toplayarak.
Karşıya. <laughs> Evet. Karşıya.
Okey. elli bin like şakaydı. Bu işler gönül işi. Bizim bagajımızda zaten çöp eldivenimiz, çöp poşetimiz var.
Aynen öyle.
Gerçekten bir sonrakinde öyle yapalım. Nasılsa yarışmıyoruz.
Ne yani?
Hem spor yapmış oluruz, hem de gördüğümüz çöpleri toplayalım.
He. Tamam.
Etabın sonunda da diyelim ki günün çöpleri. <laughs>
Olur. Bana uyar.
Hem gezelim, hem kendimize fayda hem doğaya fayda.
Şuradan geçse miydik ya?
Belki bunu kulüple de etkinliğe dönüştürürüz sonra.
Ee, Japonya'da bunun etkinliğini yapıyorlar.
Öyle mi?
Evet.
İşte.
Bayağı etkinlik yapıyorlar yani.
Al işte. Tabii şimdi burada sporcu olarak bu yaptıklarımız sonuçta antrenman. Sporcu olarak şey yarışanlar olabilir de onun haricinde işte yeni başlayanlarla falan bence güzel olur.
Çok bataklık.
Olmaz ya.
A few moments later.
<laughs> Burayı kesiyoruz. İğrenç. <laughs> Ay, görmemişim ki. Atlar zıplarım diye düşündüm.
Açtı sen ama.
İğrenç. <laughs> Şurada çeşme var. Ah, yıkarım zaten, ayakkabım su geçiriyor. Daha iyi. Şey oldu.
Aha. Ve videoyu editlemek daha zor. Ay bari sonraki halini de göster. Şu an sular içinde. <laughs>
<laughs> Belediye belediye bataklık yazmış.
Ayakkabının içinde de su var. <laughs> Yok, burada belediyemizin suçu yok. <laughs>
Öyle demek işte her yere girmeyeceksin.
Ama <laughs> bunu e, videomuzu izleyenlere ders olsun diye yaptım. Aslında biliyordum bataklık olduğunu. <laughs>
Hı. Bir büyük lafı dinleyeceksin işte.
Ne?
Bir büyük lafı dinleyeceksin.
Büyük mü?
Girmeden on saniye önce cümlem var benim. Çok bataklık.
Olmaz ya. Ya sen onu öylesine söyledin. Sonra sesini tuttu.
Ya he. Hı hı. Tabii. Şimdi dört biraz geride kaldı. Biz biraz öne yürüdük. Oh, evet.
Şurada yani. Aynen. Onun hizasında.
Biz şu an
Kesişim yerleri var mı?
var. Biz şu an tam şuradayız.
Daha aşağı mı? Niye öyle gösteriyor?
Bana göre biz şuradayız bak.
Bence de şuradayız. Orası mı?
Tam şu bak.
Aynen. Ama hafif sağa gösteriyor o zaman.
Morun, mor çizginin... Evet bence de öyle bu arada.
Ama şuradan mı? Şimdi oradan geldik.
Şimdi yukarıdan çıktık.
Bir şuraya bakalım. Aa orada orada.
Solumuz gibi. Evet ya, bravo.
Aynen yola çıkacağız.
Değil mi?
Ben sizi yavaşlatayım.
Ay yok estağfurullah.
Yok hiç önemli değil.
Biz de sizi belki yavaşlatırız. Şöyle iniyorum ben.
Tamam. Sen o ağaca git, ben sonra geleceğim.
Tamam. Hı.
Okey. Bana
Sen o kadar korkutuyorsun ki beni.
yapacak bir şey yok.
Ay ben öyle ses çıkarmıyorum.
Ayakkabım biraz kayıyor.
Ne sayayım?
Ayakkabım.
Ha, eyvah.
Kayaktaki gibi.
Bence de.
Kayakta karda nasıl iniyorsak öyle. Yana yana.
Oo, bura çok dik.
Dedim onu.
Aman. Bence şey yapın. Ayaklarınızla önce bir sağlam bir basamak yaratın, öyle ilerleyin çocuklar.
Evet.
Evet.
Vücudunuzu bırakmayın yani şeye, emin olmadan.
Bence de.
Hep üst ayakta durun.
Şuradan geçmek mi daha mantıklı?
Ee, oradan ama aşağısı vadi. Ayağım kayarsa payım payım hiç yok.
Burada da
Orası çok evet, güzel.
bir şey dal gelebilir. Bırakıyorum.
İki dakika bak, size bir şey gösterebilir miyim?
Bırak.
Tabii.
Eğer olur da böyle bir kayarsanız karda mesela durmak için yüzünü şeyi bir de ellerinden toplamaya başlıyorsun.
Hı hı. Yamaca veriyoruz. Hı hı.
Evet.
Burada da aynı durum.
Tamam.
Yani böyle toplamaya başladığın zaman bir yerde dur, durdurur seni. Şey, toplanan yaprak.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederiz.
Bence hemen bir gelme benim ardımdan. Ben dal bırakacağım çünkü.
Tamam.
Yerine gelebilir.
Sen git oraya git.
Yere yaklaşarak git.
Evet. Ağırlık merkezini düşüreceğim bir dakika.
Teşekkür ederim. Varmış işte diyor. Teşekkür nasıl? Basayım mı seninkine?
Gel.
Seninkine basayım dedim ha.
Ha. Anlamadım ben de.
İki dakika bekleyelim mi?
Tabii.
Dallara da güvenmeyin.
Evet.
Dallar kırılabiliyor. Ayrıca da cüsse ne kadar ağırsa o kadar ivme daha hızlı olabiliyor.
Evet. <laughs> Ya estağfurullah.
Benim gibi.
Estağfurullah ya.
Beni bekliyorsunuz, sağ olun.
Yok. Biraz yamaçtaymış.
Patikanın aroma. Ay sağ olun çocuk. Biz de teşekkür ederiz.
Evet, bilgilendirmeler için.
Güzel bilgiler verdiniz. Valla benim eşim dağcılık yaparken kış eğitimine gitmişti. Bana anlatmıştı bunları. Ben kış eğitimine gitmemiştim. O oraya gitti işte iglo yaptılar işte kardan bilmem.
Hı hı.
Hayır işte o. Ondan sonra bana anlatıyordu.
Şimdi
Ee,
Şimdi patikadan devam edersek şöyle bir dolanmamız lazım.
Me. Her taraf çöp.
Aha. Tilki yuvası. Görmek ister misin?
Nerede?
Tilki yuvası şu kumun, kumun çıkardığı yer bak delik var.
Ha evet.
Nerede?
Tilki.
Burada da var bak bak bak.
Aa evet.
Ne var?
Tilki yuvası.
Ha. Aa, burada da var.
Gel bak. Yok yok.
Değil mi?
Hayır hayır. Sen buraya gelince anlayacaksın yuvanın ne olduğunu.
Siz buldunuz mu?
Aa, hayır.
Sekizi.
Ha şu. Evet.
Ne kazmış?
Bayağı. Siz buldunuz mu?
Geçiyor.
Evet.
Tamam mı? Şurada da bayağı bir patika var aşağıya inen.
Evet. Evet.
Aşağı yani şuraya inen hangi patika var? Ya şu ya şu. Ama burayla şuranın arası çok açık. Şu değil bence, şurada mı yazıyor? Bence biraz daha şöyle gitmemiz lazım.
Ha. Hadi gidelim. İnsanların çevresine saygısı yok. İnsanların çevresine saygısı yok ki. Şuraya bak.
Burayı kesin çek yani.
Ya İnanılmaz ya. Buraya herhalde beş yüz kişi geldi.
Aa, kaç kişi geldiyse hepsi de insan değilmiş. Yani hayvan diyemeyeceğim çünkü hayvan böyle bir şey yapmıyor.
Hayvan öyle yapmıyor canım. İstersen burada videomuzu sonlandıralım.
Sonlandırıyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bir sonraki Oryantiring'de.